Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimin konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin aslı kepini ters tak. İki çapta kesti yolu topu tepe tak tak.
Sıkı sıkı deliyorum atmosferiyle bir defterime deytere bulan of çekip hey, peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist la ben agnostiyim.
İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana tere bu göze şuna iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up olur. yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop.
Edinme dert, nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden.
Peleri dalayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağın bir video değil. Knockout.
Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an red. Hoppala yala Kanada'ya.
Elimde kara kalemi, belindekini bana bir bırak o mikrofonu, bir peşinden gelin falan bir. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara para diyor. Buna da bunak ama beni unutamadım.
Artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım. Kara mizah onu aşağılarım, o da beni yapar ilah.
Bozulu verme pozunu ver, çek önüne perde. Bu sana acı biber, yeni bir belge. Yaşamı toz pembe, kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte.